Fırsat reyonumuzda bir adet hamsi kaybolmuştur. Görenlerin danışmaya getirmesi rica olunur.
Neyse ben başlamayayım abi. Başka birisi başlasın. Google'dan başla. Fark etmiyor ki herkes zaten kartlarını.
Yağmurdan başlasın bir sonrakine.
Ben başlayayım, sondan başlayalım.
Tamam Yağmur başla.
Başlıyorum. Ben çok ateşli bir kadınım. Bu yüzden senin işlerini yapabileceğimi düşünüyorum ve ateş üfleyen bir insanım. Benim X-ray görüşüm var. İnsanların içini görebilirim. Sana nasıl yaklaştıklarını da çözebilirim. Çünkü onların içini görebiliyorum. Aynı zamanda herhangi bir şeye ihtiyacın olursa vidayla iş yapabiliyorum. Herhangi bir kırık çıkıkta vidayla duvarlara bir şeyler de asabilirim.
Oy.
Eğer beni alırsan. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kırık tıkık da. Hocam sıra bir an neyse o zaman. Ben şöyle söyleyeyim öncelikle. Ben böyle işlerde çok arkadaş canlısı bir insanım. İnanılmaz bir uyumum var. Çok tatlış bir insanım. Yani insanlarla çalışmaktan çok keyif alırım. Öncelikle onu söyleyeyim.
Evet, arkadaş canlısı olduğunu biliyorum.
Ondan sonracığıma böyle stajyer olduğu için de yeni şeyler öğrenmeye de böyle bir cesaretim vardır her zaman. Çok da cesaretli bir insanımdır aynı zamanda. Yani stajyerlik için dört dörtlük bir şey olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda daha önceki staj yaptığım yerden, daha önce kısa dönem staj yaptığım yerden zaman makinesi icat ettim.
Mastex hoş geldin bro.
Yani seninle inanılmaz eğlenebiliriz aynı zamanda seninle beraber staj yaparken. İnanılmaz eğleniriz.
<laughs> Teşekkürler Batuhan Bey.
Bu kadar hocam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ben Hintliyim. Hindistan'da diş hekimle stajyerlik yaptım. Orada beni çok beğendiler. Beni buraya transfer ettiler Türkiye'ye.
<laughs>
Ayrıca kadınsıyım. Senden anlıyorum. Sen de kadınsın. Senin hislerinden anlıyorum ve çok karizmatiyim. Seni de mutlu ederim bu karizmamla. Teşekkürler.
Oğlum stajyer aramıyor muydu? Sen niye mutlu ettin Nesrin'i bir anda karizmanla?
Ya karizmayım ya. Müşteriler böyle etkileniyor, sürekli geliyorlar.
Ha, ha. Evet.
Nefsine mutlu oluyor işte para kazandıkça.
Sıra bende mi?
Evet.
Ben öncelikle kendimi geliştirmeye çok açık bir insanım. Her türlü her şeye açığım. Onu söyleyeyim. Gerçek zaman makinesini o değil ben yaptım.
<laughs>
Asik.
Ne yap?
<laughs>
<laughs>
Ayrıca
Ay.
Beraber yapmışız.
ben tanrıyım. Beni almazsan batarsın.
Oy.
Oha.
Ya kardeşim bu tehdit ya.
Oha!
Böyle bir şey olur mu ya? Bu zorbalık.
Bence de tehdit bu ya. Zorbalık harbiden.
Ben diyeceğim dedim.
Böyle bir şey olamaz.
Ya kart geldi, ne yapayım?
Tövbe kardeşim tövbe ya.
Tövbe estağfurullah, tövbe
Hemen tövbe de.
Tabii.
Nesrin seç.
tövbe estağfurullah, tövbe tövbe tövbe.
Seçmem gerekiyor. Bir saniye şu kartlara bir bakayım.
Alta gele bak, alt tuşuna basarak kartların üzerinde gezinerek büyütebiliyorsun.
Alta gelerek.
Aa, teşekkürler Çağrı.
Bir şey değil Yağmur K. Yağmurcak.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yağmurcak.
Aa, biri var. İsmini biliyor musun?
Nesin
Merhabalar. Ha,
Çağrı. Ne?
önce sebebini sonra da kimi seçmek istediğini lütfen söylersen Nesin.
Tamam, önce sebebini. Oh, zor bir karardı benim için arkadaşlar şimdi bu. Benim seçtiğim kişi Yağmur. Nedenini söylüyorum.
Oy. Evet.
Ya bırak arkadaş.
Allah Allah.
Arriva.
Ama neden şimdi?
Neden?
Neden?
Dedi ki vida kullanabiliyorum dedi. Alet edevat işlerinde ben kötüyüm. Her işimi yapabilir. Aynı zamanda X-ray dedi. İnsanların içini görebiliyorum dedi.
Ya adam tanrı tanrı.
Bu da önemli bir özellik. Ama şimdi tövbe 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 tövbe.
Tövbe de Gugu, tövbe de.
<chuckles> Aynı zamanda ateş üfleyebiliyor.
E bu adam da kadınsı aynı.
Ya
Ama
Ateş üfleme nasıl bir
Allah
işte şimdi şöyle oldu.
stajyer arıyor? Sen ne stajyer?
Baba
kararını
Pokemon avcısı mısın sen ya?
stajyerliği dört dörtlük.
seviyorsun.
Ya dört dörtlük stajyerim, arkadaş canlısıyım, cesaretliyim, daha bana vermedi ya.
Batuhan da aklımı karıştırmadı değildi. Batuhan'cığım başarılıydın ama yapacak bir şey yok.
X-ray ne ya?
Yağmur'u daha çok beğendim. Gugu'da da kafam karıştı.
Teşekkürler Nesrin.
Hem kadınsıyım diyor hem şey diyor karizmatik falan mutlu ederim diyor.
<laughs> Tamam verdin.
Teşekkürler şef.
Bir tane kartı oldu.
O yüzden Yağmur.
Yağmur senin şimdi arkadaşlar olay şu.
Buyur Yağmurcuğum.
Yağmur'un bir tane meslek kartı var.
Teşekkürler.
En çok meslek kartı olan kazanıyor. Bunları ne yapıyoruz?
Bunları nasıl atıyoruz?
Buraya açık bir şekilde atın benimkinin üstüne.
Aa, at onu ya, fark etmez ya.
Batuhan tekneyi niye kullanmadın lan?
Yeni kart çek. Yeni kart seçin.
Neyi?
Yeni kart.
Bir şey yok.
Çekin. Evet. ikinci meslek kimde?
Sen de.
Sende ya da Yağmur'da kanka. Karar verin ne taraftan dönsün.
Tamam Yağmur'dan dönsün. Yağmur. Bir tane çek buradan. Ya da Batuhan sen versene.
Ben alırım ya.
Bak. Bak işte.
Aldım işte, ben alırım dedim.
Batuhan modere etsin oyunu diye diyorum. Ne arıyorsun?
Ne ya?
Sihirbaz.
Arıyorum.
Sihirbaz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ben iş aradığım için bu 4 tane kartımın bende kalması mantıklı mı?
İstersen dördünü de harcayabilirsin. Yanlış mı biliyorum?
Ben de mi kendim de mi başvuruyorum?
Hayır 3 tane. Hayır. Sen bu turda o 4 kart sen oynamıyorsun 4 katı.
3 kesin mi?
Tamam, bir sonraki.
Sen hiçbir şey yapmıyorsun canım.
Mecbur. 3 kart mecburi.
Tamam, hadi bakayım.
3 kart mecburi bu arada.
4 kullanabiliyor muyuz?
4 kullanamıyorsun kanka. Mantıklı mı sence 4 kullanmak?
Niye?
Ya ne 2 kullanabiliyorsun ne 4 kullanabiliyorsun kanka. 3 kullanacaksın sike sike.
Heh, tamam onu de bana, aynen öyle.
Allah Allah.
5 kullanabiliyor muyuz?
Kendi de bilmiyor bu arada, götünden uyduruyor kanka.
Aa,
Lan yok oğlum o zaman ne anlamı kaldı? Tek kartla ben turu geçersem.
Ben en az 3 diye hatırlıyorum sanki de o yüzden.
Hadi bakayım ya. Kimden başlıyoruz? Batuhan'dan mı?
Kimden başlıyor? Benden mi başlıyor?
Batu'dan.
evet.
Aynen aynen.
Okey tamam. Şimdi bir saniye verin bana.
Oo, kendini böyle hemen anlatamıyorsan sıkıntı.
Evet Batuhan sendeyim.
Şimdi şöyle benim küçükken çok üzücü bir geçmişim var. Çok travmalar atlattım ben. Ailemin bazı fertlerini kaybettim. Bu sebepten dolayı kendime bir hobi olsun, bir şey olsun diye bu sihirbazlığa başladım. Küçük ufak numaralarla. Sonrasında kendimde yeni bir şey keşfettim. Bu sihirbazlık gösterilerimi yaparken. Geceleri daha rahat yapabildiğimi fark ettim. Benim gece görüşüm inanılmaz iyi derecede bir şey kabiliyete, mukavemete sahip. O yüzden geceleri özellikle ateş gösterilerini inanılmaz yapıyorum.
Ve bu ateş gösterilerimde ben özel sihir itemim olan bumerangımı kullanarak yapıyorum efendim. İnanılmaz ateşli geceleri bumerang gösterisi yapıyorum ben. Süper bir sihirbazlık gösterisi, inanılmaz. Teşekkürler.
Teşekkürler Batuhan Bey.
Dördü kullansan Batuhan dördüncüyü.
Geri zekalı ya. <laughs> Kullandın da sikeyim ben ağzını.
Teşekkürler.
<laughs>
Kullanırım bak, vallahi vardı. Onu da hikaye yazdım Gugu.
Aga bir kartınız kalacak yerden üçer kart çekeceksiniz. Kartlarını kullananlar. Evet Gugu.
Ben okeyim.
Ben okumadım.
<laughs>
Küçüklüğümde okumadım. Çareyi ben büyüde buldum. Evde otururken büyü yapmaya başladım. Tuttuğumu koparan bir büyücü oldum gençliğimde. Hangi büyüyü yapsam tuttu. Ondan sonra da ayrıcalıklı bir büyücü unvanı kazandım. Ve herkes beni çok seviyor. Tüm büyücü camiası.
Teşekkürler Gugu.
Teşekkür ederim.
Sıradaki arkadaş alalım.
Merhabalar öncelikle Yağmur Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Sihirbazlık başvurusu için gelmiştim.
Evet, buyurun şöyle karşıma oturabilirsiniz.
Şimdi şöyle oturayım. Şimdi bir sihirbazda olmazsa olmaz bir olay vardır. Derece get. Ben de mevcut efendim. Derece getimle hareket ederim.
Evet, üzerinizdekini görüyorum. Gayet kaliteli.
İşlerinde de çok teşekkür ederim canımsın. İşlerinde bolca cebi var. Rahat rahat o bütün oyunlarımı burada sergileyebiliyorum. Aynı zamanda sahnede utangaç tavrımla beraber insanların sempatisini kazanabiliyorum efendim. Böyle de bir olayım var. Tavırlarım utangaç olduğu için insanların sempatisini kazanıyorum ve insanlar sihirime daha da yöneliyorlar efendim. Onu söyleyeyim. En son yaptığım, denediğim büyülerde insanlara efendim sihirle felç geçirtebiliyorum efendim. Yani tehlikeli de bir büyücüyüm aynı zamanda. Tehlikeli bir sihirbazım. Onu söyleyeyim yani. Harry Potter'daki ismi lazım olmayanla kapışacak derecedeyim yani şu anda.
Olmaz hocam.
Öyle söyleyeyim sana. Yetenekse yetenek yani, öyle anlatayım.
Teşekkürler Çağrı Bey. Bu kadar mıydı sizin?
Sağ olun. Bu kadar.
Başka söyleyeceğiniz bir şey yok sanırım.
Felç geçirtebiliyorum. Felçleri de tedavi de edebiliyorum yalnız. Hatta klibi de var.
Teşekkür ederim. Bunu bekliyordum.
Klibi de var bunun.
<laughs> Salak.
Var, bir tane koltuk klibim var. Onu da izlemenizi tavsiye ederim.
Yazıyor mu CV'nizde? Var mı linki?
Felç falan geçirseniz haberim olsun kesinlikle o zaman.
Teşekkür ederim. O zaman sizi uğurluyorum.
Tamam.
Sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ ol.
Nesrin Hanım hoş geldiniz. Buyurun oturun.
Merhaba, hoş buldum.
Merhaba.
Öncelikle Yağmur Hanım. Ha buraya ben... <laughs> Ya güldürme Çağrı ya.
Ne oluyor ya?
<laughs> Nesrin'den ha buraya ben ilk defa duyuyorum, o yüzden güldüm.
Tamam.
Evet Nesrin.
Yağmur uşağım, ha buraya ben şiveye sahibim. Şiveye sahip olduğum için insanların dikkatini dağıtabiliyorum. <laughs> İnsanların...
Allah.
<laughs> Ya Çağrı güldürme.
Allah.
İnsanların dikkatini dağıtırken şipşak şipşak hızlı hızlı kelepçelerle sihirbazlık gösterisi yapıyorum. Yapıyorum pardon.
<laughs> Orada.
<laughs>
Ya bana geleymiş ya şu şive ya.
<laughs> Aynen, sana gelse var ya kopardık.
Evet. Ve yağmur kısacağım. Aynı zamanda ben <laughs> her işi kolay halledebilen bir insanım. Çok hızlıyımdır. Hiç kimse benim sihirbazlık yaparken ne yaptığımı fark edemez. Uşağım ha buraya.
<laughs>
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 Bu ne, sen Mete 53 kanalını mı izledin yarım saat?
<laughs> İşte bozuk oldu, bu kadar oluyor. <laughs>
Evet.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Karar anı.
Benim burada ikili arasında kaldım. Çağrı Bey ile Nesrin Hanım arasında kaldım.
Teşekkür ederim.
Ya yok artık ya.
Ama
Ya ne yok artık ya? Ne özelliğin var ki senin amına? Üzücü çocukluk geçirdim. Çok da sikimdeydi amına koyayım.
<laughs>
Gece görüşü varmış. Hayırdır amına koyayım. Lazer misin sen? Bumerangmış.
Ya kardeşim sana ne? Ben sana karıştım mı ya? Ben senin hikayene.
Köpek aramıyoruz kardeşim. Hadi siktir git.
zaten elimizde bumerang kullanan biri olduğu için Batuhan Bey'i eledim. Gugu Bey'in de okumamış olması beni bir tık tedirgin etti. Bir tık yanlış şeylere kaçabilir gösteri. O yüzden pek memnun kalmadım ondan. Çağrı Bey'in deri ceketi olması beni etkiledi. Aynı zamanda Nesrin Hanım'ın da bozuk şivesi ve kelepçeyle yaptığı... <laughs> Tüylü kelepçe miydi Nesrin Hanım kelepçeler?
Evet evet, kırmızı ve tüylü.
Yağmur Hanım o sihirbazlığa girmiyor ama o başka bir şey. O da bir yetenek ama o sihirbazlık değil yani.
Yok. <laughs> Ben hemen bu arada Çağrı Bey'in felç videosunu izleyerek sihirbazlığı Çağrı Bey'e veriyorum.
Deri ceketim var.
Aramıza hoş geldiniz Çağrı Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun efendim. Avada Kedavra!
Kanka G. Bak ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Tutuyorsunuz böyle G'ye basıyorsunuz, onlar iç içe giriyor. Tamam. Şimdi ben 3 tane daha çekiyorum.
Aa, 5 tane çektim ya.
Nesin 20 tane çek Nesin.
Geliyorum, özür dilerim.
Öyle yok, öyle yok. Ben bir tanesini veriyor, bırakıyorum.
Random al.
Tamam ben alıyorum hocam.
Ne arıyorsun?
Bakalım neymiş. Dublör. Güzel. Bana arkadaşlar şimdi söyleyeyim en başında size. Bana muazzör yetenekli, böyle o aksiyonu yaşatabilecek ve bunu yaparken de hastaneye kaldırılmayacak bir dublör lazım. Teşekkürler.
Merhabalar, ben geldim Batuhan Bey.
Evet. Hoş geldiniz Gugu Bey.
Batuhan Bey, ben takım elbise giymeyi çok severim. Hep giyerim. Dublörün olmazsa olmazı.
Evet anlıyorum. Süper.
Ve dengesiz biriyim, anlıyor musun ha? Her yerden uçar kaçarım.
<laughs> Anlıyorum.
Eğer dublörünüz cinsel bir filmse kondom kullanmayı çok severim.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Kondom takarım.
Kondom takarım. Adama gelen kart da biliyor yani kime gideceğini.
<laughs>
<laughs>
Teşekkürler Gugu Bey, çok sağ olun. Evet Çağrı Bey, siz buyurun içeri.
Tamam. Efendim ben şöyle söyleyeyim. Öyle bir dublörüm ki ben. Ben her türlü sahnede oynarım. Hiçbir şekilde iğrenmem. Pislik yuvasında da oynayabilirim yani, öyle söyleyeyim sana. O yüzden beni her sahnede rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Evet.
Öncelikle onu söyleyeyim.
Tamam.
Bunu böyle bir şaka yapacaktım. Bunu yapmayayım. Linç yemek istemiyorum. Vejetaryen şakası çünkü sıkıntılı olabilir. Efendim şöyle söyleyeyim.
Evet Çağrı Bey.
Bende öyle bir sprey var ki efendim, karşı cinsi efendim azdırıcı spreyler kullanarak efendim role derinlik katarım dublörlük esnasında da olsa gerçek bir dublör gibi davranabilmek açısından efendim bütün ruhsuz oyunculara da ruh katabiliyorum efendim. Öyle bir olayım var. Bu şekilde yani. Gerçekten filmin akışkanlığını istiyorsanız hiçbir şekilde fark edilmez yani. Öyle söyleyebilirim rahatlıkla.
Anladım. Evet Nesrin Hanım buyurun.
Merhaba Batuhan Bey.
Merhabalar.
Öncelikle ben zincirleri olmayan bir insanım. Yani hiçbir şeyden korkmam. Hiçbir şeyden korkum yok. Benim zincirsizimdir ben. O yüzden bunu koyayım. Ondan sonracığıma abi
Habu mu?
Ya bu.
Ha bu mu?
Yapma.
<laughs> bir saniye. Azıcık kendi gıcık benim.
Harbiden Nesin sana niye bir kelepçe, bir zincir, bir bilmem sen başka sürekli farklı şeyler geliyor.
Tıkıcıken benim köylü aksanım da vardır. Aynı zamanda dublaj da yapabilirim. <laughs> Ve şöyle aynı zamanda benim müzik kulağım da çok gelişmiştir. Dublörlük, dublajlık, bir de aynı zamanda ses sanatçılığı da yapabilirim. Her yönden beni alabilirsiniz. Filmlerde her eksiği doldururum.
Oo abi ya.
Teşekkürler Nesrin Hanım. Evet Bulaş Hanım, Bulut. Buyurun. Ne oldu?
Ben akşamdan kalma RP'lerini çok iyi yapan bir insanım. Biraz şu an içkiliyim.
Bu RP değil bayağı yapıyor yani.
Bir geğirmedi, hiç kırmadığı kaldıydı, onu da duyduk. Evet.
O yüzden akşamdan kalma herhangi bir sahnede çok rahat oynayabilirim. Yanımdaki insan herhangi birine baktığı zaman onun ağzı sıçma ve onu kıskanma potansiyeline sahip bir insanım ve bunu çok iyi oynarım. Geğirme ve osurma şeylerini, RP'lerini de çok iyi yapan bir insanım ve ben de bu yüzden bir tık obezlik de var.
Allah.
Ama zayıflayabilirim isterseniz. Aynı zamanda hayvanlarla çok ilgili olduğum için
O
Onu
doğayı...
olmadı.
Niye ağlayayım?
O.
çıkartma 3 tane.
3 tane mi?
3 tane.
Tamam. Pardon, bu kadar o zaman.
Ama iki de verebiliyorduk değil mi?
Hayır ya, ben bunu neden bugün olmuyor ya?
Allah Allah.
Niye olmuyor kanka Allah aşkına bir şey bir bana deyin ki şurada hata yapıyorsun diyeyim bana ya.
Pardon, özür dilerim. 3 3 3 tamam 3.
De ki mesela arada İtalyanca kayıyor de, aksan kayıyor de, anladın mı?
Çağrı 3.
Hani Türkçe anlatırken.
Tamam iki olmuyor. Bir olur mu?
<laughs>
Ya bak ya Google tamam ya.
Benim bu kartımı çevirdiniz, ben göremiyorum. Dur.
Tamam çek. Oradan tekrar.
3 ya 3. Sana kaç vermişti çocuk?
<clears throat> Şimdi
3.
3 vermiş.
arkadaşlar. <laughs>
3 maalesef.
Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu belirteyim.
Maalesef.
Gerçekten bu kadar rezil <laughs> istekler geldi ki bana yani. Bu mu dedim ama aranızdan birinizi seçmem gerekiyor. Şöyle bir tekrar bakacağım ufaktan. Artı 18.
Ceren bu böyle oyun. İşine gelirse.
Artı 18 dublör de aramıyorum ki kardeşim ya. Neyse. Gugucan'a veriyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Ama kadın rollerine.
Dengesiz takım yiyordan kazandı o da yani. Helal olsun.
Baba kondom kullanırımdan kazanmış da olabilir ya.
<laughs> Ondan da olabilir.
Batu benim kartlarımı koyar mısın ya? Ben şimdi 3 tane çekiyorum.
Hadi bakalım hayırlısıyla.
Oh.
Güzel, nasıl oldu?
Nesin senin kartın nerede bir tane? Sen niye 4 çektin ya?
Dört tane. Nasıl yani? Dört tane çekeceğim.
Tek kartın nereye gitti?
E koydum ya oğlum dördünde.
Önceki...
Öncekini bırakıyorum.
Çöpe bıraktım.
Allah.
Allah Allah.
Tansiyonum
İtalyancıya mı kaydın acaba Batu?
düşüyor. <laughs> Çek Gugu.
Saatlerimiz kaç? 3:24.
Dondurmacı.
Dondurma çağırıyor.
<laughs> Bakalım kim iyi dondurma yapıyor.
Hadi bakalım.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Nesin çıldırttın adamı ya.
Akıl sağlığımızı kaybettik. <laughs> Evet Çağrı Bey sizden başlayacak, haberiniz olsun.
<laughs> Ne geliyor acaba?
Bilgisayar kapanıyor. Bilgisayar kapanıyor arkadaşlar. Yayın gidiyor.
Bu işi istiyorum. Ben engelliyim, zihin engellisiyim.
<laughs>
Bu işi bana vereceksin. Seni sikerim. Seni bıçaklarım. Efendim engelliyim görmüş olduğunuz gibi.
Evet.
Aynı zamanda daha önce bakkal çıraklığı da yaptım.
Güzel.
Bakkal çıraklığı yaptığım için daha önce rahatlıkla dondurmacı da olabilirim diye düşünüyorum. Artı olarak yalamayı severim ama burada şu anda geçmiyor. Aslında geçiyor da geçmiyor da olabilir. Geçiyor da olabilir. Efendim ben <laughs>
Evet.
Çağrı yapma ya.
Yap yap.
Yapma yapma yapma.
Yap.
Efendim ben kanatlı hayvanları severim. Onları kanatlı hayvan besleyicisiyim aynı zamanda. Onu söylemek istiyorum. Bu hobi olarak söylemek istiyorum. Hayvan severim yani. Anlatabiliyor muyum? Her şeyden öte.
Evet anladım. Teşekkür ederim Çağrı Bey.
Bana ver bu. İşi bana ver.
Tamam. Dışarıya alalım Çağrı Bey.
İşi bana ver. İşi bana ver. İşi çek, bırak lan elini. Çek elini çek.
<laughs> Evet Nesrin Hanım.
Merhaba Google Bey. Öncelikle ben bildiğiniz gibi dondurmayla ünlü olan ilimiz Kahramanmaraş'ın Abbas köyünden geliyorum. Köylüyüm.
Ve aynı zamanda Gugu Beyciğim. Ben birazcık şey bir kızımdır. Derin bir kişiliğe sahibim. Yani derin bir kişilik derken şunu kastediyorum. Derin bir insan olduğum için her konuda şeyim vardır, vizyonum vardır. Dondurmanın da iyisini iyi bilirim. Ve aynı zamanda sizin de hayır hayır dur sona bombayı sakladım.
Tamam, iki kart yeter Nesrin Hanım. İki kart yeter.
Bir saniye Gugu Bey. Sizi de çok iyi tanıyorum. Ben bayağı araştırmalar yaptım. Biliyorum yogacı kızlar seviyorsunuz. Ben de <laughs> tabularım yoktur.
Ya yanına koysa Nesrin, niye benim tarafıma getiriyorsun? Sağa koy.
<laughs> Pardon.
Allah Allah. <laughs>
Üstsüz gezmeyi çok severim. Dondurma
Aha.
Tövbe tövbe.
standlarında.
Ne diyor ya?
Abi. <laughs> Kimin aldığı belli oldu.
Dondurma standartlarında bizim standımızı tercih edecekler, emin olabilirsiniz.
Peki bir ön gösterim var mı?
Allah Allah.
Nasıl üstsüz geziyorsunuz? Görebiliyor muyum?
Önce bir işe alın ondan sonra.
Oo.
<laughs>
Peki. Buyurun Yağmur Hanım.
Gugu Bey merhaba.
Merhaba.
Ben Tofaş'ımı park edip geldim buraya. Umarım geç kalmamışımdır. Teşekkürler. Ben evet dondur devam edeyim mi?
Tofaş mı? Evet.
Tamam.
Tofaşlı diyor.
<laughs>
Ben içi boş dondurma kaplarını çok güzel doldurabilen bir yeteneğe sahibim. Ve çikolata yapabilirim. Kendim ekstra malzeme katarak çok güzel özel çikolatalar üretebilirim ve bu şekilde müşterileri çekebiliriz. Eğer çikolata üretecek bir malzemem yoksa kelebek bıçakla güzel gösteriler yaparak insanlara güzel dondurmalar koydurtabilip onları yalatabilirim. Teşekkürler.
Teşekkür ederim Yağmur Hanım. Batuhan Bey.
Evet. Merhabalar Gugu Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız? İyi misiniz efendim?
Allah şükür. Siz nasılsınız?
İyiyim efendim. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Benim kafam birazcık yuvarlak olduğu için sakallarımdan efendim, sakallarımdan külah şekli yaptığımda kafam adeta bir dondurmaya dönüyor. Şimdi sakallı bir insanım. Yani külahla beraber böyle dondurma cosplay yapabilirim efendim standta. Bu şekilde. Sonrasında çok gururlu bir insanım. Yani asla hiçbir şekilde kasadan çalmam. Kesinlikle alnımın akıyla kazanırım paramı, dondurmamı. Ondan sonracığıma. Ve yani böyle dondurmalar böyle düzensiz de olsa, ben onların yerini anında bulur. Hepsini geri yerine koyar, oradan çıkartır, müşterilere veririm efendim. Hiç sıkıntı yok. Her türlü hizmete hazırım.
Teşekkür ederim. Evet, şuraya bakıyorum Çağrı engelli.
Ver bana ver.
<laughs> Kanatlı ne alaka?
<laughs>
Kanatlıyım kanka işte. Günlük pet kullanıyorum.
Ya. Ya Allah.
<laughs> Yaptı.
Çağrı olmaz. Sen düzensizsin Batuhan. Sakal filan.
Ben düzensiz değilim. Ben düzenliyim efendim. Öyle şey olmaz. Dondurmalar düzensiz.
Şimdi yağmurda çikolata güzel. Neyse de üstsüz geziyor.
Ya senin aynen senin bu işi kime vereceğin belli zaten de.
<laughs> Bence de.
Köylü ve üstsüz geziyor.
<laughs> Bak bak.
Bu da çikolata.
<laughs> Kombinasyonu beğendi pezevenk.
<laughs> Ama ben bunu Nesrin Hanım'a veriyorum. Buyurun Nesrin.
<laughs> Teşekkür ederim Dudu Bey.
Ama kelebek bıçak taşıyorum ya.
Ya şerefsiz piç ya.
Dur dur, yanlış verdim. Şunu vereceğim.
Nesin? Bak yine dördünü birden koyuyorsun. Nesin?
Ya ne diyorsun oğlum ya?
Nesrin bir tane kalacaktı. 3 tane yere attın ya.
Aa, ama okey.
Batu benimkini de koyar mısın rica etsem?
Şimdi anladım. Ya, unutmuşum yani, anladım değil de.
Aha Samet gel.
Samet mi geldi?
Götüme kaçtı söz.
Kanka gelen kartlara bakar mısın mı ya? Bunlarla ben nasıl amına koyayım?
Bir şey
Ben çekiyorum iş arama şeyini.
Hayda. Tamam.
Size bir şey söyleyebilir miyim? Şey olursa.
Hı.
Onun kafası da güzel işte onun.
Ben dört kart çektim ama üçünde bir şey yazıyor. Biri boş kağıt.
İlk defa görüyorum.
Tamam Nesrin onu koy yenisini çek.
Evet.
Bir dakika, ben bir tane alacağım.
Oh.
Tamam.
Evet Çağrı.
Arkadaşlar Birleşmiş Milletler Silah Denetleyicisi arıyorum.
Allah.
Oy. Kimden başlıyor?
Ben de.
Ben.
Evet Nesrin.
Bir daha bir mesleği okuyabilir miyim? Birleşmiş Milletler.
Birleşmiş Milletler Silah Denetleyicisi.
Tamam. Şimdi öncelikli olarak Çağrı Bey. Ben
Evet Nesrin Hanım. Ama gel benim önüme koyma istesen kendi.
Nesrin buraya koy. Buraya koy Nesrin.
<laughs> Gel buraya koy ya, şuraya koy.
<laughs> ya Çağrı dur ya.
Kendi önüne neden koymaktan?
Yamuk oldu işte. Hı.
Şuraya koy ya. Evet.
Çağrı Bey, şimdi öncelikli olarak ben kirli işleri bana her türlü yaptırabilirsiniz silah konusunda. O yüzden kendime güveniyorum.
Güzel.
Aynı zamanda gelişime açık bir insanım. Silah konusunda da kendimi zaten yeterince iyi yerde olduğumu düşünüyorum ama her türlü gelişebilirim yani. Severim gelişmeyi. Ve
Yine geliyor o tarafa doğru geliyor.
he. <laughs> Ya tamam, koydum önüme. Ve sonuç olarak maşallah kıyamet alameti gibiyimdir. <laughs> Yani silah konusunda benden uzmanı yoktur. Bu kadar.
Anladım.
<laughs>
Teşekkürler Nesrin Hanım. Yağmur Hanım.
Pravat. Menja Javut ez Yağmur. Benim çok güzel bir Rus aksanım vardır. Aynı zamanda hapis yatmış bir insanım ve silahlara karşı çok özel bir duygum ve bilmişliğim var.
Hocam denetleyici arıyoruz yani.
Silah temizlemeyi falan.
Birleşmiş Milletler Silah
O adam demek ki.
Tamam işte.
Denetleyicisi. Sapık aramıyorum yani.
<laughs> Silah temizlemeyi çok severim. Aynı zamanda kavgacı bir insanım. Bu yüzden de herhangi bir ekstra bir durumda kavga ederek her şeyi çözebilecek bir kabiliyete sahibim.
Anladım. Anladım. Davay davay. Batuhan'cığım.
Şimdi öncelikle merhabalar Çağrı Bey.
Merhabalar.
Gördüğünüz üzere siyah takımlarımı çektim geldim.
Güzel.
Denetleyici aracı aradığınızı duydum efendim.
Güzel.
Şimdi şöyle efendim. <laughs> Efendim şimdi şöyle denetleyici olduğumda efendim ben gülüşümle kesinlikle hani
Hayda.
Kışkırt diyorsun.
denetlerken yani gülerim ve kendi yani hiçbir şey belli etmem yani kötü bir şey varsa bile anında gülüşümle hemen yok edebilirim efendim. Öyle bir insan sahibim. Ve de bu denetleme işlemini yaparken efendim benim engelli kartım olduğu için hiç sıkıntısız her yere girip çıkabiliyorum efendim.
Anladım, güzel özellik.
Hiç yani arabayı bile alışveriş merkezi en önüne park edebiliyorum efendim.
Anladım.
Teşekkürler.
Güzel. Biz size döneceğiz.
<clears throat> Merhabalar Çağrı Bey.
Evet Gugu Bey hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş bulduk. Çağrı Bey, ben steroid kullanıyorum. Çok kaslıyım.
Ama sonra ama kalkmıyor deme ama ondan sonra.
200 kiloyum. 180'e kas. <laughs> Kalkıyor efendim.
Evet, bu bilgiye ihtiyacım yok. Evet.
Elimde kanca var ve silahları bakarken, denetlerken kanca ve steroidle birleşen gücümle kaç kilo olduklarını, içinin boş mu dolu olduklarını anlayabiliyorum. Tüm silahların.
Güzel.
Ve son kozumu gösteriyorum Çağrı Bey.
Tabii.
Bir sihirli değneğim var benim. Eğer kusurlu bir silah gördüğüm zaman hemen düzeltebiliyorum. Teşekkür ederim.
Evet. Evet, işi kime versem, kime versem. Bir bakıyorum hemen. Batuhan'a verdim işi.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Çağrı Bey.
Evet, hayırlı olsun.
Sizi pişman etmeyeceğim.
Of ya, Rus aksanım var ya.
Yo, ondan eminim. Ya ne Rus aksanı ya? Pravat dedin girdin amına koyayım. Öyle Rus
<laughs> Pravat dedi
Davay davay ya.
Pravat dedi ya.
gerçekten.
Kravat mı diyor acaba dedim ilk.
Yorgan
Aha.
Aha.
misali seril üstüme geceler.
Aha.
Aha aha aha.
<laughs> Ortam ne güzel geldi ya. Neşeli geldin.
Selamun aleyküm.
Selam.
Aleykümselam.
Ortam
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz be ya?
aleykümselam. Bir şey soracağım kanka.
Trakya'dan geldi ya bak şive değişmiş kanka hemen.
Samet.
Evet, efendim ortam.
Siz bu Tekirdağ'dan niye 4,5 saatte gelemediniz amına koyayım?
Sana ne be ya?
<laughs>
<clears throat> Tövbe estağfurullah.
Arabayı kız sürüyordu ortağım ya.
Bu nasıl bir cinsiyetçilikle girdi? Kanalı mı anlatmak istiyorsun sen?
Yok tövbe estağfurullah, cinsiyetçilik değil.
<laughs> Tövbe estağfurullah diyor.
Ama kız sürüyor yani biraz daha erkeğe göre yavaş sürüyor.
Daha temkinli.
İyi toparladın ortam bu son cümlenle.
Temkinli sürüyor kanka aynen.
Ha iyi bari.
Samet üfle kaç promilsin?
E ben onun profilim.
Profilim diyor ya bir de. Bir şey söyleyeceğim. Pico Park oynamaya emin misiniz yani?
Kadro tam.
Let's go, let's
Eminiz eminiz.
Let's go, let's go.
go, let's go.
Bunu bekliyorduk.
Samet?
Efendim baya.
Ya.
Kapçık ağzı ne oldu sana be ya?
Sus sikerim senin kılı götünü ha.
Rahatsız ya kanka. Bu İçtiği bölgeye göre de şivesini alıyor ya amına koyayım.
<laughs> Aynen.
Bu garip bir çocuk ya.
Biz yarrağı yedik ya şu dakika itibariyle muhtemelen yani.
Ya.
YouTube'dan izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Senin ağzını burnunu
Istırırım.
yerim. Abone ol butonuna basmayı unuttuğun için şu an hatırlatıcı gibi düşün beni. Sana bunu hatırlatmak istiyorum. Şu an her şeyi bırak bir kenara. Kanalı beğen ve abone olma tuşuna bas. Ve like atmayı da unutma. Sikmeyeyim belanı.
Oyna bakayım kız tavlama oyunu.